Göz tembelliği çocuklardaki bizim en sık gördüğümüz göz problemlerinin başında geliyor. Çünkü erken dönemde tedavi edilmediği zaman ileride tedavisi artık mümkün olmuyor. Göz tembelliğinin önce ne demek olduğunu izah etmeye çalışayım. Göz tembelliği eğer göz küçük yaşta beyindeki görme merkezinin geliştiği dönemde, ki bu özellikle ilk 3 yaşta çok hızlı olmaktadır, İyi görüntü almıyorsa, özellikle bir göz daha iyiyken diğer göz daha kötüyse, beyin sadece iyi gören gözdeki görüntüleri alır. Kötü gören gözdeki görüntüler kullanılmadığı için o göze ait beyindeki görme merkezi kendisini geliştiremez. Bu yüzden de o göz gelişme döneminde ve beynin o bölümü gelişme döneminde zayıf kalır. Ve bu gelişim genellikle 5-6 yaşından sonra tamamen biter. Bu yüzden 5-6 yaşından sonra çocukta bir görme bozukluğu tespit edilse ve bu tamamen düzeltilse bile artık beyindeki görme merkezi gelişimini tamamladığı için o göz hiçbir zaman tekrar eski görme düzeyine, yani %100 görme düzeyine ulaşamayacaktır. Buna biz görme tembelliği diyoruz. O yüzden erken dönemde böyle bir bozukluk varsa bunun tedavisi çok önemlidir. Görme tembelliği eğer ortaya çıkarsa, ki bunun farklı seviyeleri olabilir. Bir gözde veya iki gözde olabilir. Ortaya çıktığı zaman seviyesine göre hastada ciddi binoküler görme dediğimiz iki gözle görme yeteneği kaybolabilir. Bu durumdaki hastalarda ileride bazı mesleklerde yapamamak gibi sorunlar olur. Pilot olamaz mesela, askeri okullara giremez. Özellikle görmeyle ilgili ağır görsel özellik gerektiren işlerde çalışamayabilir. Binoküler görme kaybı olduğu için özellikle sürüş sırasında derinlik algısı olmadığında mesafe tayininde ciddi sorunlar yaşar. Erken dönemde tedavi edilirse bu sorun tamamen ortadan kalkar. Gözlük bozukluğu devam etse bile görme tembelliği ortaya çıkmaz. Onun için bebeklerin 6. ayda ve 3 yaşındaki tedavileri ve kontrolleri çok önemli. Bunlar düzgün yapılırsa ve 3 yaş öncesinde böyle bir bozukluk tanısı konup tedavi edilirse, çocuklukta bu tedavi edildiği için ileride hiçbir sorun yaşamadan normal hayatına devam eder ve görme tembelliği tamamen tedavi edilmiş olur.